Merhaba arkadaşlar, Ren Clash Royale kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Arkadaşlar tam 5420'ye geldim. Biraz düştüm ama şimdi tam 5500 olacağız. Bir sonraki arenaya atlayacağız. Destemiz bu şekilde, bu desteğiyle devam ediyoruz hala. İlk maçımızı bulalım bakalım. <clears throat> Evet, Deli Yürek. Türk birisi. Vurguncular. Arkadaşlar bu arada şundan bahsetmek istiyorum. Son video bayağı izlendi. O yüzden çok teşekkür ederim. İzleyen, beğenen, abone olan herkese çok sağ olun. Gerçekten çok mutlu ettiniz beni. İkinci olarak Insta hesabı açtık dostlar. Insta hesabını takip edebilirsiniz. Oradan istediğiniz her şeyi söyleyebilirsin. Öneride bulunabilirsin. Ne istersen söyleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ben eleştiriye açık biriyim. İstediğiniz kadar konuşalım edelim. Yani yeter ki sizlerin fikirlerini duyayım. Sizleri göreyim. Benim için çok güzel bir şey olurdu bu. Açıklamaya bırakacağım bu arada bağlantıyı. İsteyen lütfen gelsin. Hem sohbet ederiz, takılırız beraber. Çok güzel olur yani. Sağ tarafı salacağım. Sağ tarafı alsın gerekirse. Ben solu savunacağım. Abi tüm iksirini kullandın sen. Bir de dart bırakalım. Tamam, o büyücüyü alır o. Dart çünkü adamın dibi abi. Ezan okunuyor bu arada. Şöyle çekeriz, sıkıntı yok. Yavru ejderin bu oyunu seviyorum abi. Takip ediyor. Korumalarla alacağız onu. Korumalar hata da çıkacak. Yine iksir atmak zorunda kalacak rakip. Güzel bir şey. Bu taktikleri yani arkadaşlar bunları kullanabilirsiniz. Tomruk atarsam ölür. Yok, ölmez belki. Ölür mü? Ölmez. Şöyle dart'ı bırakalım. Şövalyeyle çekelim şöyle. Aa, şövalye gitmedi. Mükemmel. Şöyle bir tane bilici basacağım ki onu kessin rahat rahat. Oraya herhalde mega bırakmaz. Çok güzel. Dart onların ikisini de kesecek abi. Dart yiyecek onları. Tamam, bir tomruk oraya çok yakışır ya. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Aa lan oğlum, bir tane iskelet. Oğlum ne yapıyorsunuz? Kafayı yedireceğiniz bana. Oğlum ananızı avradınızı sizin. Sizin gibi mal. Yani var ya, bu korumaların ben gelmişini geçmişini.
Neyse sağ tarafı aldık Allah'tan. Abi sana vermeyeceğim lan bu kuleyi. İnat ettim, vermeyeceğim. İyi oyundu diyelim. Ama orada korumalar maçı satıyordu az daha arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Teşekkür ederim. Korumalar maçı satıyordu ya az daha, kafayı yersin valla. Ah. Arkadaşlar bu arada takipçilerimizden birisi bir öneride bulundu. Kanka dedi şu şeyi değiştir falan. Profil fotoğrafını. Hani dedi Ren yazabilirsin dedi. Siyah ekrana beyaz bir şekilde. Ya da beyaz ekran güzel olur falan. Olur dedim. Düşündüm, çok hoşuma gitti fikri. Ve kendim özel bir tane emoji düşünüyorum. Yani şunu seçebilirim belki. Çünkü kimse bunu kullanmıyor YouTuber'lardan. Yani Clash Royale oyuncularından ya da. Yani dediğim gibi bir tane seçeceğiz artık. İleriki videolarda görürüz illa. <clears throat> Test olduğuna göre acaba şey mi oynuyor? X Y'ye. Neyse ana kuleyi açalım. X Y'yi oynuyorsa ana kuleyi açmanın bir faydası olmayacak ama başka bir şey oynuyorsa işimize yarar. Bu arada arkadaşlar videolar bundan sonra saat 8 ile pardon 6 ile 9 arasında gelecek. Çünkü YouTube Türkiye'de en fazla aktiflik bu saatlerde oluyormuş. O yüzden bu saatleri çektim. Hani 6 ile 9 arası. Muhtemelen saat 8.30 gibi gelir video. Aynen 8.30 gibi yüklerim. 9'a doğru kanalda olur. Yani herkes artık evine gitmiş, işten gelmiş, işte duşunu almış, yemeğini yemiş olur. Geçer videosunu izler. Mis gibi mantıklı bir şey bu arada. O yüzden böyle yapmayı düşünüyorum. İyi, sağ tarafı aldık neredeyse. Ana kule çok destek olacak şimdi bize, iyi izleyin. Buraya gel. Tamam, çok güzel. <laughs> Kaçtılar bir de tomruktan. Çok güzel. Ha bu arada söylemeyi unuttum. 300 görüntülenmeye ulaşmışız arkadaşlar. Insta'da zaten story'de paylaştım. Bağlantıyı bırakacağım tekrardan aşağıya. Söylüyorum. Yani madenci ölecek zaten. Teşekkür ederim bu arada arkadaşlar görüntülemeler için. Daha fazla short videosu paylaşacağım. Onu söyleyeyim. Yani günde bir tane normal uzunlukta 15 dakikalık bir video. Bir tane de short videosu paylaşacağım arkadaşlar. Ki hani kanalı öne çıkarsın, izlenmeler artsın diye shorts atacağım. Normal videolarda hem kanalın geçmişi için güzel olacak. Salak etti biraz. Hem kanalın geçmişi için güzel olacak, hem izlenmeleri arttıracak diye düşünüyorum. Ki zamanla zaten izlenmeleri yüksek. Öyle aşırı izlenme gibi bir derdim yok. Zamanla artacak bunlar, öyle aceleye gelecek şeyler değil bence. Güzel.
Oraya Mega'yı basar bence. Yok basmadı. Ne start atalım. Ha bastı lan. Ama geç bastım bu oğlum. Maç gittik. Bildirimi görmedik sayın arkadaşlar. Neyse iyi oyundu diyelim. Güzel maçtı yani. Bitti. İyi oyun. İyi oyun dedik zaten kanka. Aa Oğuz bu da Türkmüş lan. Oğuz. Öpelim seni. Bir sonraki maça geçelim şimdi. Kaç olduk ya. Şunları da açalım. O güzel oldu. 5475 arkadaşlar kazanırsak yeni arenaya geçiyoruz. 5500. Bir sonraki videoda yine kasmaya devam edeceğiz. Evet Tom Gavur geldi. İnşallah yenilmeyiz. O kadar iki tane Türk'ü yendikten sonra koyar yani. Vurma lan. Allah belanı vermesin. Neyse bir tane vursam bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Abi diğer YouTuber'lara bakıyorum. Videoda aşırı ama aşırı konuşanlar. Sürekli konuşuyorlar. Adamlar susmuyorlar. Ama benim aklıma konuşacak bir şey gelmiyor yani. Beyler bayanlar soru sorun ya. Ne bileyim yorum atın, bir şeyler yazın. Benim de öyle aklıma bir şeyler gelsin. Hani öyle boş boş konuşmayayım ben de. En azından ne bileyim. Videolar biraz daha sohbetli geçer. Güzel olur bizim için. Bu arada Dart ne iş yaptın be? Helal olsun sana. Kuleye de vuracak o şimdi gidip. Vay be. Vallahi vay be. Şaşırtıcı. Şimdi ne yapmaya çalışıyor ki? Tersten bir atak deneyelim. Kulesi yok sanırım ya. Cadıyı bırakacağım ama cadı kulenin içinden geçecek ya. Cadı ne yaptın be? Hani bak cadı o kadar nerf almasına rağmen hala çok güçlü. Of. Neyse. Mini Pekka'sı dönmedi sanırsam. Abi Mega'sı falan vardır diye korkuyorum artık. Yani Mega Şövalye fobim oluştu. Korkuyorum yani Mega'sı vardır net diyorum. Atamıyorum. Atak çıkamıyorum. Ama sanırsam bunun büyüsü yok.
Güzel abi. Dart adam ya. Dart cidden adamın dibi. Kanka sen gitme Dart, dur. Ama öleceğim. Şöyle bir atak yapalım. Sana da Goblin vursun, bir şey olmaz. Goblin diyorum, Minyon. Abi kafayı yedim iyice. Tomruk atalım. Bir iki tane vursan yeter kanka. Tamam, bir tane vuracaksın. Mini Pekka'ya bir şey yapmayacağım. Ölecek zaten. Şöyle bir. Hadi bir tane daha vur. Tamam, çok güzel. Onu korumam lazım. Çok çalışıyor adam. Ah be. Neyse artık büyü döndüreceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Ah be. Ah be. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Rakipte büyü döndürmeye başladım. Neyse. Alacağız gibi ya. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Bir tane vursan yeter. Tamam. İyi oyundu diyelim. Güzel maç aldık arkadaşlar. Evet, böyle de 16. olması lazım. 16. Arenaya ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Şöyle bilgilendirme yapayım. Zaten gönderi de attım, görmüşsünüzdür. Bundan sonra arkadaşlar videolar saat 6 ile 9 arasında gelecek. Herhangi bir spesifik saat yok ama her gün saat 6 ve 9 arasında gelecek. Evet, 16. arena bu arada. Beklemede kalın. 1000 aboneye ulaştığımız zaman PES Royale çekilişi olacak. <clears throat> O zaman haberiniz olsun arkadaşlar. Hani diyebilirsin sende yok daha PES Royale, yani sen kime dağıtıyorsun falan. Gerçekten vereceğim arkadaşlar. PES Royale dağıtacağım bir takipçimize, abonemize. Ve ben bunu yaparken çok mutlu olacağım. İnanıyorum kendime. Siz de inanın lütfen. Abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın dostlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.